Aslı. Kahretsin. Kesin Aslı'yla konuşuyor.
Bak sen ne yapıyorsun burada ya? Biri görecek. Yakalanacağız.
Nereden geliyorsun sen?
Ben şirkette dosyamı unutmuşum da Volkan da onu getirmiş.
Niye bana vermiyor ki? İlla seni görecek.
Sen ne demek istiyorsun Burak?
Bir şey demek istemiyorum ya. Tamam. Telefonlarımı açmayınca seni merak ettim.
Burak hadi git artık. Vallahi yakalanacağız. Biri görecek.
Şu an evdeki en güvenli yer burası. Merak etme.
Hadi tamam. Hadi git vallahi. Anneme yakalanacağız. Yürü.
Vay. Birileri sanırım bana fazla sinirlenmiş.
Nasıl düşmüş oraya ya? Anlamadım.
Akşam annenin uyuduğunda buluşalım. Sana anlatacağım çok önemli şeyler var.
Olmaz, çıkamam ben akşam.
Çıkarsın.
Ya annem yakalarsa o zaman ne olacak?
Aslı?
Yürü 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 yürü. Yürü yürü.
Buraya mı gireceğim? Saçmalama.
Aslım.
Anne!
Elbisemin lekesi çıkmamıştı ya. Şükran ima yapınca Halil Bey yenisini almış.
Ay ne kadar güzelmiş bu elbise ya.
Ben de çok beğendim Aslım. Ver çocuğum.
Nereye anne?
Asacağım.
Olur mu, ben asarım.
Ay düşünceli kuzum. Tatlım.
Burak. Gördün mü? Az kalsın yakalanıyorduk.
Ne yapalım? Mecbur evlenirdik.
Hadi yürü yürü.
Akşam seni kaçıracağım ona göre.
Beni kaçırabilirsin.
Tamam, birazdan seni alırım. Her zamanki yerde seni bekleyeceğim. Nasıl izin aldın?
Maalesef yalan söyledim.
Ne yapmak istersin peki?
Ben sana sormadan plan yaptım aslında. Gonca aradı. Erkek arkadaşıyla buluşacakmış. Siz de gelin diye çok ısrar etti. Ben de kıramadım.
Ne süper. Çift olarak sosyalleşmeye başladık desene.
Bir sorun mu var acaba?
Geliyorlar.
Ne haber? Merhaba.
Hoş geldin.
Burak, Erdem.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Gel canım.
Ya kusura bakmayın, biz siparişlerimizi verdik, sizi beklemedik ama.
Olsun ya, önemli değil. Biz ne içelim aşkım?
Soda.
Bakar mısın? Biz iki tane soda alabilir miyiz?
Vallahi ne iyi ettiniz de geldiniz ha. Vallahi ne güzel oldu böyle hep beraber.
Ya Gonca, vallahi beni çağırmasaydın ben çıkamazdım.
İşte evet, ne güzel oldu. Öyle dördümüz oturacağız.
Canım arkadaşım benim, çok sağ ol.
Aslında bu sefer teşekkür etmen kişi ben değilim. Sevgiline teşekkür etmen gerekiyor.
Nasıl yani?
Çünkü bu geceki buluşmamızı o ayarladı.
Gerçekten mi?
Evet. Yani senin dostların benim de dostlarım sayılır. Baktım senin beni tanıştıracağın yok. Ben de kendi kendime tanışayım dedim.
Hı?
Çünkü senin için ne kadar değerli olduklarını biliyorum.
Aslı da bizim için çok değerli, tamam mı? Onu sakın üzme.
Sen merak etme.
Aslı, aslında benim de sana söylemek istediğim bir şey var. Yani güzel bir haber daha doğrusu. Erdem bir pastane açıyor.
Aa, gerçekten mi? Çok tebrik ederim Erdem.
Teşekkürler Aslı. Bakalım biz de artık böyle iş hayatına atılacağız.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Aman yarabbim.
Aslı, ben de orada olacağım. Sen de olursun değil mi?
Tabii gelirim yardıma.
Yani okulu aksatmana da gerek yok. Yani yarım gün gelsen yeter.
Ay Gonca, yapabilir miyim ben?
Aa, yaparsın tabii ki de canım. Bundan sonra en daimi müşteriniz benim.
<laughs> O zaman sırtımız yere gelmez. <laughs> Ya da bu hafta ben dükkanı bulurum. Yani kısa zamanda da açarız inşallah.
<laughs> Erdemciğim hayırlı olsun. Ben senin başarılı olacağına inanıyorum.
Umarım. O zaman yeni işimize.
Aa, bir dakika, bir dakika. Böyle olmaz. Kutlamalıyız.
Nasıl yani?
Hadi kalkın, eğlenmeye.
Süper.
Olur.
Canım ne içersin? Alkolsüz tabii.
Meyve kokteyli.
Tamam.
Biz de aynısından.
Burası çok eğlenceli bir yermiş.
Hadi biz dansa o zaman, siz de gelin.
Hadi.
Ha yok yok, biz şimdilik böyle iyiyiz. Arkadaşların çok tatlı.
Evet, çok tatlılar. Ne kadar mutlu görünüyorlar değil mi?
Biz değil miyiz?
Ya mutluyuz tabii. Ama yaşadığımız şeylere bakılırsa... Neyse.
Şimdi bunları düşünme. Eğlenmemize bakalım.
Tamam.
Ya hadi siz de gelin.
Hadi hadi.
Changing the way that I feel about you.
İşte bunu becerebilirim.
Changing the way that we are. Hoping and praying this dynamic is true. Breaking it down from the start. We hold on to it all in silence. We hold on to the things that we do. We've all got to change, change, change the way we are. We've all got to change, change. So hold on, now hold on to your heart. Don't know how it is that we ended up here. Tell me what matters to you. Hoping and praying this is
Kalkalım mı acaba?
Ya ama Aslı sen de öyle hemen kül kedisi gibi.
making
Ama Gonca sonra bir daha çıkamayacağım.
İyi tamam tamam.
Hadi kalkalım o zaman.
Çağla? Çağla, Çağla. Hayır. Sakın.
Anne bırak.
Çağla sakın. Hayır. Gel canım.
Çok güzel bir geceydi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Seni seviyorum.
Ben de seni. Ben artık gideyim.
Tamam canım. Sen git. Ben sonra gelirim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Burak.
Ne oldu baba?
Bir de utanmadan soruyor musun bana? Neredeydin sen?
Arkadaşlarımlaydım baba. Ne oluyor?
Bir de yalan söyleme bari.
Ne diyorsun Çağla?
Gördüm sizi. Hem de o garson kızla el ele. Nasıl yaparsın? Beni nasıl aldatırsın sen?
Evet. Herkes senden bir açıklama bekliyor. Burak.
Evet. Kızımı rahatlatacak en ufak bir açıklama bile yapmadığına göre bizim burada durmamızın daha fazla anlamı yok artık.
Ay Elçin mutlaka söyleyecek bir şeyleri vardır. Oğlum bir şey söylesene.
Lütfen Selda. Ben bu ilişkiye Burak'a güvendiğim için onay verdim. Ama görüyorum ki fazlasıyla yanılmışım. Gel.
Elçin.
Bir daha Burak'ın adını bile duymak istemiyorum senden. Anlaşıldı mı?
Ne oluyor ya? Anne? Ne oluyor?
Ay sorma Aslım, ortalık fena karıştı. Ben Selda Hanım'a kahve servisi yapıyordum. Çağla Hanım telefon etti. Burak Bey'i bir kızla el ele görmüş.
Ne?
Sonra Selda Hanım yalvar yakar onları buraya çağırdı. Burak Bey de gelince ortalık karıştı.
Seninle bugüne kadar en çok gurur duyduğum anda yaşattığın şeye bak. Yani tam bir düş kırıklığı. Yazıklar olsun. Yani yazıklar olsun.
Böyle olmasını ben de istemezdim baba. Ya Çağla'ya ayrılmak istediğimi söyledim ama o bunu kabullenmek istemedi. Çok üstüme geldi.
Öyle olsa da olmaz. Yani bu kadar basit mi? Ha? Sana yakışıyor mu oğlum?
Baba, ne desen haklısın. Çağla'nın beni o şekilde görmesine ben de üzüldüm.
Perişan oldu kızcağız. Bunu ona nasıl yaparsın Burak? Ayrıca kim o kız? Gerçekten garsonluk mu yapıyor yani?
Anne, bunun ne önemi var?
Çok önemi var canım. Bizim bir konumumuz, bir itibarımız var. Ayrıca gönül eğlendirmek için bile olsa senin adının bir garson kızla geçmesini falan istemiyorum. Bu kabul edilebilecek bir şey değil.
Bu işi derhal bitireceksin. Ve kiminle bundan sonra görüşüyorsan buna dikkat etmelisin. Yarın da git Çağla'dan özür dile. Ve bu işi tatlıya bağla.
Evet, gerekirse ben de devreye girerim. Özür dilersin, seni affeder Burak.
Anlamıyorsunuz. Bu ilişki benim için bitti. Bunun artık geri dönüşü yok.
Yeter! Ben ne diyorsam o olacak. Bu kadar.
Aslım, benim işim bitti kuzum. Hadi biz gidelim.
Tamam anne.
Yürü kızım.
Çok şaşırttın beni Şükran. Sen bunun tam tersini savunurdun.
Ya Emel, aileyi çok iyi tanıdığım için böyle konuşuyorum ben. Onlar kendilerinden aşağı birini asla aralarında barındırmazlar.
Emel Hanım, Aslı nerelerde ortalıkta görünmüyor pek.
Bir arkadaşıyla buluşacakmış çıktı.
Ha.
Ah, Burak Bey kahvaltı için bir şey ister misiniz efendim?
Teşekkürler. Ben kahvaltı yapmayacağım. Çıkıyorum hemen.
Hay Allah. Duymuş mudur konuştuklarımızı acaba?
Yok yok, ben göz kulak oluyordum, şimdi geldi.
Aslım ne olur yine saklanma. Aç şu telefonu. Hiç değilse sesini duyayım.
Uf, Allah'ım ya.
Aslı güven bana. Bütün sorunları halledeceğim. Yeter ki kaçıp gitme benden.
Uf, Burak.
Ya gördüm işte, cevap yazıyordun. Niye vazgeçiyorsun ki, niye? Neredeysen bulacağım seni. Bu böyle olmayacak. Oturup konuşacağız.
Çıkıyor muydunuz Burak Bey?
Benim dışarıda çok acil bir işim çıktı Turgut Bey. Hayırdır? Bir şey mi oldu?
Ya önemli bir şey yok ama turnuva ile ilgili görüşmem gereken bir husus var sizinle.
Buyurun o zaman. Madem önemli.
Of Aslı, of.
Alo. Gonca Hanım'la görüşebilir miyim? Çıktı mı? Peki tamam. Teşekkürler.
Of, ne diyeceğim ben şimdi buna? Niye arıyor ki? Ya arada kalıyorum ama ya. Efendim Burak. İyiyim, senden ne haber? Aslı mı? Yok, yanımda değil. Ne yapayım, evet erken çıktım bugün. Erdem'le dükkan bakacağız da. Vallahi bugün sabah konuştuğumuzda erkenden kursa gideceğini söylemişti. Hı hı, tamam. Görüşürüz o zaman.
Kuzen, çıkıyor muydun? Neyse sonra konuşalım o zaman.
Önemli değil ya. Sonra çıkarım. Hayırdır? Senin canın mı sıkkın?
Olanlardan gerçekten haberin yok mu?
Sen ne diyorsun Volkan? Benim bir şeyden haberim yok. Yoksa Aslı'yla mı ilgili?
Ne Aslı'sı bırak. Annemden bahsediyorum.
Annen mi? Nasıl yani?
Annem geri döndü.
Niye geri dönmüş peki?
Hiç bilmiyorum. Ama geldiği gibi geri giderse çok iyi olacak.
Senin bundan nasıl haberin oldu?
Eda ile karşılaşmışlar. Hatta buluşmuşlar. İşte çok pişmanım, sizi çok özledim falan demiş.
Of. Yani çok şaşırdım. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Eda çok üzülmüştür bu duruma.
Ya Burak, senden bir ricam olacak. Eda hem babamın Elçin'le birlikte olmasına karşı verdiği tepkiyle hem de annesiz büyümenin eksikliğiyle onun etkisi altında kalabilir. Bu yüzden eğer Eda ile konuşursan onu cesaretlendirecek bir şey söyleme.
Saçmalama kuzen. Yani Eda senin ne yaşadığını bilmiyor olabilir. Ama ben gayet iyi biliyorum. Peki sen iyi misin?
İyiyim ben ya. İyiyim, sağ ol. Neyse ya. Ben zaten spor için gelmiştim. Çıkayım.
Hadi birlikte çıkalım.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.